Merhabalar herkese. Öncelikle videolarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için ben şahsım adına size teşekkür ediyorum. F B A serisinde başlamıştık hatırlarsanız, ilk olarak ürün etiketlemeden bahsetmiştim bir önceki videomuzda. Ürün etiketlemesi nasıl yapılırdı? Bunu adım adım size anlatmıştım. Şimdi ürünlerimizi etiketledik, kolilere yerleştirdik, üzerine F B A etiketini yapıştırdık ve Amazon depolarına artık gönderebiliriz. Buraya kadar artık her şeyi biliyoruz. Ben şimdi size çok önemli bir bilgiyi daha vereceğim. Bu bilgi nedir? Kargo maliyetlerini nasıl düşürürüz? Amazon, F, Amazon'da F B A yöntemi yaparken, F B A yöntemiyle ürün satarken kargo maliyetlerini nasıl düşürürüz? Daha ucuza Çin'den Amerika'ya, Kanada'ya nasıl ürün göndeririz? Bundan bahsedeceğim. İlk olarak benim size ç-, e, vereceğim öneri çalıştığım bir firma arkadaşlar. Bu çalıştığım firma, e, benim herhangi bir ortaklığım, herhangi bir komisyonum, satış komisyonu gibi bir şeyim söz konusu değil. Ben size bunu sadece, e, öneri olarak, tavsiye olarak veriyorum. E, ben yıllardır Alibaba'da olsun, farklı platformlarda olsun birçok lojistik, birçok kargo firmasıyla çalıştım. E, hepsiyle hemen hemen birçoğuyla, yüzlercesiyle bir deneyim, deneyim sağladım. Gerçekten de bugüne kadar hiç sorun yaşamadan, problemsizce çalıştığım ve özellikle fiyatlarının diğer rakiplerine göre çok daha uygun olduğu tek bir firma var. Bu firmayı da şu an ekranda bilgilerini görüyorsunuz. Telefon numarasını da görebilirsiniz. E, bu bir WhatsApp numarasıdır. WhatsApp'tan bu firmayla iletişime geçebilirsiniz. Ve bu firmayla ilgili, e, yapılmış, e, daha önceki yorumları da Alibaba nokta com üzerinden okuyabilirsiniz. Firmanın ismini Alibaba'da arattırarak. Bu firma Çin'de sizin yaptırdığınız ürünleri üreticinin deposundan alıyor. Daha sonra, e, Kanada'ya, Amerika'ya artık nereye göndereceksiniz? Sizin adınıza gemiyle ya da uçakla adrese teslim ediyor. Hem de tüm vergileri ödenmiş şekilde, e, D D P yöntemi diyoruz buna. Vergileri ödenmiş kapıya kadar teslim yöntemiyle teslim eden bir firma ve fiyatları da oldukça uygun. Siz bu firmaya WhatsApp'tan yazarken e, ben sizin telefon numaranızı Tuger Akkaya'dan aldım derseniz eğer, bu arada biraz ism, ismim size zor gele-, gelebilir. Ben yine ekrana yazıyorum Tuger Akkaya diye. E, bu ismi verirseniz eğer bu tedarikçi size özel indirim de yapacaktır, kolaylık sağlayacaktır. Bana nasıl ucuz fiyat veriyorsa, nasıl uygun fiyat veriyorsa aynı fiyatı da sizin için verecektir. Ve şuna emin olmanızı istiyorum. Alibaba'da ve farklı bir platformda Çinli tedarikçilerin verdiği kargo fiyatlarından olsun ve diğer, e, lojistik firmaların verdiği fiyatlar olsun hiç fark etmez. Tüm fiyatlardan daha uygun bir fiyat verecek size ve, e, samimi söylüyorum, sizin normalde iki yüz üç yüz dolara mal ettiğiniz bir kargoyu, e, bu fiyatın yüzde otuz aşağısına, e, mal edeceksiniz. O yüzden bu lojistik firmasıyla ben çalışmanızı nacizane olarak öneriyorum. E, tabii ki yine tercih sizin.
Bu arada neden lojistik firmasıyla çalışmalıyız? Ondan bahsedeyim size kısaca. Öncelikle biz üreticiye ürünlerimizi hazırlatıp e, üretici aracılığıyla Amerika'ya ya da Kanada'ya bu ürünleri kargolamasını isteyebiliriz elbette. Bu bizim için kolay bir e, yöntem olarak gözüküyor. Fakat üreticiler size kargo fiyatı verirken kesinlikle ve kesinlikle üzerine kendi komisyonlarını da ekleyerek e, şişirilmiş bir kargo fiyatı verecektir size. Ben bunu çok kez deneyimledim. O yüzden herhangi bir üreticiyle kargo konusunda çalışmayın. Sadece üreticiye ürününüzü ürettirin ve bu Çinli firmaya da deyin ki ben şu firmaya şu kadar adette şu üründen ürettirdim. Adresi de burası üreticimin. O adresten ürünleri al ya da üreticiye diyebilirsiniz benim lojistik firmama ürünleri ücretsiz kargola diyebilirsiniz. Sonuçta Çin, Çin içerisinde ürün kargolamak e, oldukça uygun oluyor. Belki beş on dolar ekstra para alırlar, bilemiyorum. O size kalmış, iletişiminize kalmış. Ama ben kesinlikle ve kesinlikle üreticiyle kargo konusunda çalışmamanızı öneriyorum. Ee, eğer bu, bu şekilde lojistik firmaları, firmalarıyla çalışırsanız ciddi bir şekilde tasarruf edeceksiniz. Ee, bunu yaşadıktan sonra da bana hak vereceksinizdir. Ee, ve benim bu önerdiğim firmayla da iletişime geçerek ben telefon numaranızı Tuger Akkaya'dan aldım, Ee, ona sunduğunuz uygun imkanları bana da sunar mısınız derseniz eğer e, firmanın bilgisi var. E, o firma size bu indirimi yapacaktır. Gerekli olan bütün kolaylığı sağlayacaktır. Bana hangi fiyattan ürün e, kargolaması yapıyorsa size de o fiyattan ürün kargolamasını yapacaktır. Ve her zaman benim önerim D D P dediğimiz e, kapıya kadar gümrük vergileri ödenmiş şekilde e, bu lojistik firmasıyla çalışmanız hiç başınız ağrımaz. Sorunsuz bir şekilde üreticiye ürettiğiniz ürünleri Amazon deposuna gönderilmesini sağlamış olursunuz. E, bu konuda bahsedeceklerim bundan ibaret. E, Amazon F B A nasıl yapılır serisini düzenli olarak takip ederseniz eğer, ben düzenli olarak video çekip e, bu platforma yüklüyorum. E, bütün fikirlerimi, bütün bilgilerimi adım adım uygulamalı, uygulamalı olarak sizlerle paylaşıyorum. Umarım faydasını görürsünüz. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.